Başkanları, belediye meclis üyesi arkadaşlarımız, değerli muhtarlar, değerli belediye çalışanları, Serhat Barbaros Mahallemizin değerli muhtarı, Barbaros Mahallesi yaşayanları ve değerli hemşerilerim. Çok kalabalık olunca bazen atlanıyor bazı sıfatlar. Kusura bakmayın atladım varsa. Değerli bilim adamları, hocam da burada. Halet Çambel'in öğrencisi var burada. Fotoğraf çekiyor. Evet, o da var. Evet. Biliyorsunuz dünyada en büyük sorunların başında obezite geliyor. Bizim de ülke olarak pek iyi durumda olmadığımızı okuyoruz, biliyoruz. Bu konuda bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Türkiye'de her üç kişiden birisi obezite sorunu yaşıyor. 3 kişiden birisi. Ciddi bir rakam. Ve bu oran ile Avrupa'da birinci sıradayız. Dünyada ise dördüncü sırada yer alıyoruz. Çünkü zaten bunun bir nedeni de sağlıksız beslenme. Çok yemekten değil. Bu sağlıksız beslenmeden de ve tabiatıyla spor yapmama, spor yapma olanağı bulunamamasının da sonuçlarından oluşuyor. Tabii burada devlete düzenlemeler yapmak düşüyor ama yerel yönetimlere de özellikle kentte yaşayan insanlara, hemşerilerimize spor yapma olanağı sağlamamız lazım. Sadece yeşil alan yapmakla olmaz ama aynı zamanda da hem gençlere hem orta yaşlılara, hatta yaşlılara spor yapma olanaklarını, alanları yaratmamız lazım. Biliyorsunuz bunu daha önce Esenler Mahallesi'nde gerçekleştirdik. Bu mahallede de hep bir yer arayışımız vardı ama burasını tespit etmiştik. Hatta seçim programımız içerisinde vardı. Sonuçta bana göre biraz bir iki yıllık bir gecikme oldu. Çünkü biliyorsunuz ekonomik durum, krizler maalesef bütçelerimizi verimli kullanmamıza engel oluyor. Acil ihtiyaçları yapıyorduk ama bu noktada tabii bir imdadımıza yetişen bir Çanakkale dostumuz oldu ve Hakan Vural kardeşimiz, Çanakkale'mizin saygın iş adamlarından Hakan Vural kardeşimiz binasını yapmaya Talep edince biz de ona bu talebini geri çevirmedik ve bina olduktan sonra diğer yeşil alan ve diğer alanlar zaten bizim belediyenin elemanları ve imkanları, malzemeleri doğrultusunda yapılabiliyordu. Ve bu süreçte hızlı bir biçimde bunu gerçekleştirdik. Nisan ayında atmıştık temeli. Hatta o gün daha Nisan'da atarken söylemiştik. 29 Ekim'e açacağız inşallah demiştik. Tam da dün bitti. Gerçekten de 29 Ekim'e yetişti. Dün bitti daha. En son malzemeleri koyduk. Dolayısıyla bu gördüğünüz gibi, biraz sonra da gezeceğiniz gibi işte basket sahasıyla, voleybol sahasıyla, efendim, kaykay pistleriyle, efendim, burada atletizm pistiyle, koşu alanıyla, fitness salonlarıyla, aynı zamanda da küçük çocukların çocuk bahçeleriyle, hatta daha ileri burada hemşerilerimizin spor aletlerinde biliyorsunuz çok yaygın parklarımızda, diğer parklarımızda da var. Orada özellikle biraz daha üst yaş grubundaki hemşerilerimiz o alanları kullanıyor. Bir de açık alanda da bir fitness alanı yaptık. Bu şekliyle bu mahallede önemli. Bu mahalle bayağı büyük bir mahalle. Yurtlar var, öğrenci yurtları var burada. Üniversite öğrencileri var. Hatta geçen gün buraya geldiğimde baktım bir motosiklet duruyor. İki tane de çocuk basket oynuyor. Dedim nereden geliyorsunuz siz? Dedi biz Esenler Mahallesi'nden geliyoruz. Oradan yer bulamamışlar yukarıdaki <laughs> şeyde. Yani buraya inmişler, burada oynuyorlar. Demek ki imkan tanınırsa gençler her türlü noktada spor yapabilme şansını arayıp buluyorlar. Burada tabii niye adını Halet Çambel Sağlıklı Yaşam Merkezi koyduk? Biliyorsunuz Halet Çambel bir arkeolog, bir Hititolog. Orada onun panosunda, isminin bulunduğu panoda o alfabe Hitit alfabesi, o şeyleri, sembolleri de koyduk. Ama aynı zamanda ilk Türk kadın eskrimci ve Berlin'de düzenlenen olimpiyatlara katılmış bir kadın sporcumuz. Dolayısıyla bu vasıfları üstünde taşıyan bir insanın elbette ki Çanakkale'de isminin yaşatıldığı bir parkta, özellikle spor alanındaki bir parka verilmesi iyi olur diye düşündük ve Profesör Doktor Halet Çambel adını verdik.
Tabii bütün bunların hepsini bütün belediye meclis üyelerimizle beraber <clears throat> biliyorsunuz kararlaştırıyoruz. Bütçesini oradan veriyoruz. Dolayısıyla burada gördüğünüz gibi aynı zamanda burası bir park alanı. Yani gelip burada ağaçlar da daha da büyüdüğünde gölgelik de olacaktır. Dolayısıyla burada bu mahallenin insanları gelip buradan spor yapma şartı da yok. Burada faydalanacaklardır diye düşünüyorum. Tabii bunun tam da 29 Ekim'e denk getirmiş olmamız çok önemli. Çünkü bugün bizim en büyük bayramımız. Bundan daha büyüğü yok bizim açımızdan. Ve dediğimiz gibi ilelebet yaşayacaksa biz de ilelebet yaşayacak yatırımlar yapmamız lazım. Dolayısıyla biz de 29 Ekim'imize 99. yılına ve 2. yüzyıla girerken böyle bir parkın yapılmış olması çok önemlidir diye düşünüyorum. Mahallemize, Çanakkale'mize hayırlı olsun, ülkemize hayırlı olsun. Herkes güle güle kullansın. Burada dediğim gibi kapalı alanda da yine spor aletlerimiz var, soyunma adamlarımız var. Onları gezer görülecektir. Dolayısıyla güzel bir alan olduğunu zannediyorum, öyle varsayıyorum. Ve tekrar bu binanın yapımında katkı veren değerli dostum Hakan Vural kardeşimize de ayrıca teşekkür ediyorum. Değerli eşi hanımefendinin de mimarisini unutmuyoruz. Dolayısıyla ona da bir teşekkürü borç biliyoruz. Evet, katılımınız çok değerliydi. Çok teşekkür ederim. Bayramınız kutlu olsun tekrar. Sağ olun.
Saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Az önce yine kültür ve sanatla ilgili bir etkinlikteydik, beraberdik, onun açılışını gerçekleştirdik. O da aynı bahsettiğim gibi Cumhuriyet vizyonuna çok uygun bir etkinlikti. Şimdi yine Cumhuriyet vizyonuna çok uygun Sağlıklı Yaşam Merkezi'nin açılışında sizlerle beraberiz. Belediyelerimize bu dönemde teşekkür ediyoruz. Gerçekten verdikleri hizmetlerle yüz akı oldular. Toplumumuza yapacağımız icraatları çok güzel bir şekilde gösteriyorlar ve bunun kısıtlı bütçeyle de yapılabileceğini, ne kadar az imkanlar da olsa bunların gerçekleştirebileceklerini gösteriyorlar. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Değerli milletvekilim, belediye başkanım, siyasi partilerimizin değerli yöneticileri, temsilcileri, meclis üyelerimiz, gençlik kollarımız, kadın kollarımız, çok değerli hemşerilerim, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler. Ben de herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün Cumhuriyetimiz 99. yaşında, 99 yaşında. Tarihimizin en anlamlı günü. Onun için birkaç dakika Cumhuriyet döneminde neler yapmışlar çok kısa paylaşmak istiyorum.
Cumhuriyetimizin temel felsefesi, temel amacı siyasi ve iktisadi bağımsızlığı sağlamaktı. Onun için hemen çok hızlı adım attılar. Örneğin 1925 yılında bütçe çok kısıtlı olmasına rağmen, tüm imkansızlıklara rağmen köylünün üzerindeki aşar vergisini kaldırdılar. Ki o zaman kırsaldaydı nüfusun büyük bölümü. Alpullu Şeker Fabrikası'nı kurdular 1925'te. Modern ve milli bir banka olarak İş Bankası'nı kurdular. Maalesef paramızı basacak bankamız olmadığı için 1930'da Merkez Bankası'nı kurdular. 1925'te Kayseri'de uçak fabrikasının temelini attılar. 9 yıl sonra 1934'te ilk uçak Ankara'ya indi. Aynı zamanda Eskişehir'de yine bir uçak fabrikası, uçak motorlarını imal eden fabrikayı kurdular. Eskişehir'deki uçak fabrikası kapandığında tam 112 savaş uçağı üretmişti. 1940'lı yıllarda Türkiye dünyaya uçak ihraç eden 5 ülkeden biriydi. Burada çok gençler ve çocuklar olduğu için özellikle paylaşmak istiyorum. 1940'lı yıllarda Türkiye dünyaya uçak ihraç eden 5 ülkeden biriydi. O uçaklardan biri hala bugün Norveç'te müzede görebilirsiniz. Norveç Müzesi'nde sergileniyor. Sümerbank 135 müessese ilk 15 yılda. 135 müessesenin 111'i iktisadi işletme. İle Belediye Başkanımız Sayın Ülgür Gökhan'a ve onun nezdinde emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Vural ailesine teşekkür ediyorum katkılarından dolayı, o da burada. Siz katılımcılara çok teşekkür ediyorum. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Cumhuriyetimizin kurucusu, değişmez önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve tüm silah arkadaşlarını, tüm şehitlerimizi, ebediyete intikal etmiş tüm gazilerimizi bir kez daha rahmetle, minnetle, saygıyla anıyorum. Sayın Halit Çambel'i de, Halet Çambel'i de saygıyla anıyorum. Onun adının burada yaşayacak olması bizler için mutluluk verici. Bu güzel spor merkezinin ki Esenler'den sonra ikincisi Barbaros'ta çok önemli bir mahallemiz. Sayın Muhtarımız da burada bizimle birlikte. Bu spor merkezimizin özellikle gençlerimize, çocuklarımıza hayırlı olmasını diliyorum. Herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.
Hadi bakalım. Tamam. Biliyorsunuz değil mi? Arkandan öne geç, öne geç, öne geç. Haydi.
Yok şu anda.
Sonra eşofmanlarla geliriz.
Burada şey, evet, eşofman ve şey.
Cumhuriyetimiz 99 yaşında ve evet yaşayacağız. Cumhuriyetimizi kuran kadroların başta değişmez önerimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Orhan Mustafa.